iki bin on dokuz seçimlerinde verilmiş bir sözümüz vardı. Bin gencimizi istihdamla buluşturacağız. Hatta bunun hedefini bin yetmiş bir olarak değiştirmiştik. Birinci aşamasını şu an yaşıyoruz. Yaklaşık iki yüz on, iki yüz iki yüz on arası kardeşimiz şu an burada işe başlamış. Ee, yıl sonuna kadar inşallah altı yüzü beş yüzü tamamlayacağız ama hedefimiz bu fabrikada altı yüz. Tabii gördüğünüz gibi arka tarafta daha müşterisini bekleyen makineler var. Tabii bu yatırım Gürpınar Belediyesi'ne maliyeti zeminle beraber, arsayla beraber on beş milyon. Ee, iş insanı arkadaşımız şu ana kadar on on bir milyon bir makine yatırımı yapmış. Fakat kendisine aldığımız bilgilerle bu on beş on altı milyonu bulacak. Yani yaklaşık otuz milyonluk bir yatırımdır. Tabii burada hedeflenen e, bizim açımızdan, Gürpınar Belediyesi olarak bizim açımızdan şudur. İnsanları evlerine ekmek götürebilecek seviyeye getirmek, insanları suça bulaşmadan alıkoymak ve mutlu, huzurlu bir şekilde evini geçindirmek, evine ekmek götürmek. Yani bizim amacımız buydu. Allah'a bin şükür şu an çok gururluyum. E, bu gururu yaşıyoruz. Gençlerin gözünde bu e, anlamlı ifadeleri alabiliyoruz. Tabii gerçekte hayal oldu dediler. Bir iki aylık bir gecikmeyi çok farklı ve insafsızca bize vurdular ama biz sabrettik. Çünkü aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Biz lafa bakmadık, işimize baktık ve şu an hepsini utandırıyoruz. İnşallah bunların devamı gelecek. Gürpınar'da istihdamın yapılabileceği, kalifiye elemanların yetişebileceği izlenimini verdikten sonra birçok iş insanının buraya yatırım yapacağına olan inancımız tamdır. Tabii burada üretilen ürünler şu an yaklaşık yirmi ülkeye bağlantılar yapılmış. Fakat ağırlıklı olarak işte Almanya, İtalya. Ee, İhracatı yapılıyor. Almanya'da çalıştıkları firmanın sahipleriyle de görüştük. üç bin mağazaya Gürpınar'dan ürün dağılacak. Yani bundan daha bizi mutlu edecek bir şey yoktur. Ee, İnşallah bu hedefi genişleteceğiz. Önümüzdeki hafta Hollanda'da misafirlerimiz var. Onlar da bir bağlantı için geliyorlar.
Ee, şu anki çalıştığımız müşteri Almanya müşterisi. Tabii bu e, Avrupa'nın birçok ülkesine gidiyor. Almanya, Belçika, Fransa, İtalya, İspanya. E, aynı zamanda yurt içinde de L C Waikiki ve Defacto'ya. Bir de Koton firmasını aynı zamanda da ürün de yapıyoruz. Bizim amacımız burada hem ticaretimizi sağlamak hem de buradaki gençlere istihdam konusunda yardımcı olmak, onları kötü alışkanlıklardan e, veya diğer suçlardan alıkoymak, burada tutmak. Çünkü bura büyük bir aile. Ee, inşallah tamamen fabrika inşa edildikten sonra siz de göreceksiniz ki burada yaşam alanlarıyla yani gerçekten büyük bir aile olacak.
Ee, daha önceden hani tekstil yoktu. Evde boş boş oturuyorduk. Hani Gürpınar gibi bir yerde tekstilin açılması çok iyi oldu. Hani evde hep boş boş oturuyorduk, en azından şimdi çalışıyoruz elimizde, hani boş boş oturmuyoruz, en azından güzel yani.
De dolaşıyordum, iş yoktu. Allah razı olsun, burayı açtılar, iş sahibi olduk. Çok sıkıntılı. Burada ailemizi bırakıp çıkıp gidiyorduk İstanbul'a, İzmir'e. Yabancı ellerde kendimizi çok rahatsız hissediyorduk. Allah razı olsun, burayı açtılar, burada iş sahibi olduk. Burayı sevdik hani. Ahmet.
Yani aileme destek oldum, okuyorum aynı zamanda. Bu şekilde.